Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kapaktan ve başlıktan da gördüğünüz gibi TR'de ilk Buz Diyarı M416 ile Gameplay adlı videoya hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce şöyle bir like'lar yapıştırın. Dilerseniz videomuza geçelim. Video çalıntı değil arkadaşlar, tamamen benim arkadaşım çektiği yabancı bir kanaldan bulmuş. Yani direkt bu bir hile, hani hile derken skin hilesi arkadaşlar, desen hilesi. Böyle olmayan silahlarınıza desen yapabiliyorsunuz. Fakat bu biraz saçma olmuş. Hani böyle scope açınca bembeyaz gözükmesi gerekirken bazı yerler gri olmuş. O da PUBG Mobile Lite'dan dolayı galiba öyle. Birazdan videosunu da izleyeceksiniz. Bu arada arkadaşlar bundan sonra ilk 3 yorum yapan arkadaşları ekleyeceğim. Yani onlar bana mesaj yazacak, YouTube yorumlarından geldim şeklinde. Ben de ID'lerini alacağım. Şu anda ID'mi de ekranda görüyorsunuz zaten. Popülerlikleri bir yapıştırın. Bir 1 milyon olamadık. Gitti arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bildirimleri tümüne ayarlayan 3 arkadaş ekleyeceğim bu videoda. Onlar tamamen belli oluyor zaten. Bakalım kimlerin bildirimleri açıkmış, kimlerin açık değilmiş. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda karakterin elinde gördüğünüz gibi Buz Diyarı M416 var. Rankı düşük olduğu için direkt arkadaşım sıfır hesap açmış zaten, kendisi de hile kullanıyor. Gördüğünüz gibi zaten bu videoda başka türlü hile görmeyeceksiniz. Sadece skin hilesiyle alınan killer ve videonun başa sarılması tarzında. Bu arada arkadaşlar, kanalımızı ilk defa görenler varsa eğer abone olup bildirimleri tümünü ayarlamayı unutmasınlar. Bildirimleri tümünü ayarlarsanız eğer yorumlardan 3 kişiyi her gün ekleyeceğim bundan sonra. Zaten şu anda bir 40 kişi falan ekli, öyle sildim çoğunluk başkalarını. Bir de üye olanlar ekli sadece. Video pek uzun olmayacak zaten, bundan sonrasına karışmayacağım. Direkt sizler izleyeceksiniz. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri tümünü ayarlamayı unutmayın.